Günaydın. Bugün de evimizin önündeki koskocaman aloe vera nesini diyeyim? Ağaç da değil, çiçek de değil. Yok böyle büyümüş bir bush diyoruz biz ona. Onu kestireceğiz. Neyse ki sabah saat 8.30'a geliyor. Kesecek olan adam da geliyor. Hemen bir çekeyim <laughs> yok olmadan. Evet, geldi ve onu kesecek.
Adı neydi çocuğun?
Aa, unuttum ya. Adını söyleme, tamam. <laughs> Dur Remzi, dur, dur, dur oğlum. Evet, kesilecek. Durumumuz budur. Böyle bir aloe vera ağacımız var. Aloe vera iyi bir şey ama bizim bahçede buna ihtiyaç yok. Fabrika değiliz, üretmiyoruz. Bunu da kestireceğiz. Adam hazır. Bunu böyle yok edeceğiz. Tabii Remzi bu arada azdı ve beni çekeledi. Değil mi? Yeni biri geldi. Hemen Remzi heyecan. O şey oradan kalkacak. Kocaman gördüğünüz gibi. Burada Hipages diye bir app var. Orada ne yapıyorsun? Orada yaptırmak istediğin işi yazıyorsun. Mesela ufak işler için yapılmış bir şey. Orada 3 kişi sana fiyat veriyor. Bize 3 kişi geldi. Birisi baktı gitti. Hepsi aynı gün geldi. İlki 618 dolar. Avustralyan doları tabii bu arada. Yaparım dedi. Bu adam geldi. Öyle ölçtü. Ondan sonra eve gitti. O gün mesaj yolladı. 200 dolara yaparım dedi. Üçüncüsü geldi. Ertesi gün geldi herhalde. Fiyatları almıştım o gelene kadar. O da dedi, aa işte bu çok büyük, işte atma parası yok bilmem ne. Dedim vallahi ben fiyat aldım. Dedi en ucuzu ne kadar? Dedim 200 dolara dedim birisi yapacağını söyledi. O da dedi ki aa yok ben o fiyatı yapamam. Ondan sonra fiyat bile vermedi. Biz bu gelen adama 200 dolara yapıyoruz. 400 dolar daha ucuz. Şimdi kesmeye başladı.
Şimdi bir de böyle kağıdımız var. Bunu belediye her sene burada oturanlara vergi kağıdıyla beraber yolluyor. Şu alttaki gördüğünüz 4 tane kupon. Her sene bunlar geliyor. Bunu ne yapıyor? Bununla ne yapılıyor? İşte bahçe çöpünüz veya işte eski bir buzdolabı, bulaşık makinesi ne varsa bunları bedava aldırabiliyorsunuz. İşte ister yolun kenarına bırakın evin önüne ya da tip denilen bir yer var. Yani çöplük. Oraya da gidip atabiliyorsunuz. Tabii ki bu unlimited değil. Yani istediğiniz kadar değil. Yarım kübik metre, yarım küp metre atabiliyorsunuz. Biz hiçbir zaman kullanmadık. Hep böyle iş yaptırdığımız kişilere verdik. Bu anlaşmada da bu adamla ki 200 dolara keserim dedi. Ben de dedim sana o kuponları veririm ki atma parası sana ödemen gerekmez. Bizim için iyi oldu. Şimdi adam işi bitirince 200 dolarını vereceğiz. Bir de bu 4 tane kuponu vereceğiz. Alacak gidecek. Şu ana kadar kestiklerini toplayıp trailersına atıyor. Çekilmek istemedi, o yüzden fazla çekemiyorum. Bu da bu tarafı, kesilen tarafları. İlk önce altını alacakmış. Şu şeylerini bakın. Aloe vera ağacımız buş buş. Aman Allah'ım. Şöyle bir bayağı bir büyümüş. Kaç yıldır burada bilmiyorum. Şuralarını kesmiş. İlk önce üstünü falan toplayacağım dedi. Ondan sonra dibine alacak. İşte böyle her girdiğimiz evi temizliyoruz. Hep bize kalıyor. <laughs> Biz temizleyiciyiz diyorum. Ondan sonra böyle işte orasını burasını düzeltip ondan sonra da bir şey oluyor. Evi satmamız gerekiyor veya daire. Böylece tadını çıkarmadan haydi yeni eve. Bilmiyorum. Herhalde bizim kaderimiz böyle evleri temizlemek, düzeltmek, ağzını burnunu düzeltmek, bahçesini güzelleştirmek, ondan sonra satmak. <laughs> Böyle yapanlar da var. Bu bir business iş yani. Bunu yapıp kâra geçip böyle bir kazanç yapanlar da var. Allah'a çok şükür biz de hep sattığımız evlerden bazılarından az, bazılarından çok kazanç yaptık. Sattığın daireden veya evden kazandığın parayı bazen bir sene bile çalışsan o kadar para biriktiremiyorsun. Yani böyle toplu bir para oluyor. Bakalım bunu satmamız gerekmez inşallah diyorum. Ama yine de tabii büyük konuşmamak lazım. Kısmet neyse odur. Bakalım bunu da temizleyip satacağız mı yoksa Kalan ömrümüzü burada mı geçireceğiz? Onu ben bile bilmiyorum. Onu Allah biliyor. Neyse ki şimdilik böyle temizleye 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 gidiyoruz. Devam. Toplasın kestiklerini, kesmeye devam edecek. Bakalım kaç saatte bu işi yapacak. Şu an 20 dakika 25 dakika falan oldu.
Bayağı bir kesti. Şimdi gideceğim <clears throat> bizim yatak odasından bakacağım. Az kaldı fakat gerçekten büyük bir iş. O aloe vera o kadar ne zaman büyüdü? <clears throat> Eski sahibi niye bunu hiç kırpmadı? Niye temizlemedi? İlk önce niye onu oraya ekti? Bir bahçe kapısı koysaymış daha iyiymiş. Ama tabii aloe vera ekmek daha ucuzuna gelmiştir. Bir perde gibi mi yapmak istedi orayı kimse görmesin diye ama çok kötü ve bayağı bir büyük bir şey. Bu kadar aloe vera'yı ne yapalım? Kim ne yapsın? Temin bir teyze geldi. Kesen adamdan herhalde bir dal istedi. O da ona verdi. Aloe vera aslında çok iyi bir şey. Bütün bu güneş kremlerinde, nemlendiricilerde falan hep kullanılıyor. Biliyorsunuzdur. Bildiğinizi tahmin ediyorum. Oo, bayağı, bayağı bir almış. Çekme diyor. O yüzden böyle gizli gizli çekiyorum. Yani yüzünü görmesin. Yani yüzünü görmeyin. Ama işi görün diye böyle gizli gizli çekiyorum. Adamın yüzünü size göstermemeye çalışıyorum. İsteğine saygı duymaya çalışıyorum. Aralarda da çıkmışsa ben bilerek çekmedim. Evet. Buradan da böyle bayağı bir yıkılmış bir durumda. Uzun bir chainsaw elektrikli destereyle kesiyor. Evet, bayağı bir açılmaya başladı. Arkadaki trailer'sı neredeyse dolmak üzere. Böyle. Neyse, bundan kurtuluyoruz. Motorlu testeremiz en son dibini almak için böyle bir daha büyük bir şey çıkarttı. Orada çok büyük bir kök var.
Biz evden ayrıldık. Adamı bıraktık. Kökünü kesme aşamasına geçti. Remzi de sabah pek yürümedi. O yüzden ikinci bir yürüyüşe çıkıyoruz onunla. Mahallemizi gezeceğiz. İşte belki sahile gider geliriz. Bu arada size komşumuzun yandaki köpeğini gösteriyorum. Aynı Remzi'nin cinsinden, yani Samoyed. Bütün gün uyuyor. Evet, bütün gün uyuyor. Nerede böyle bir köpek? Maalesef bizim köpeğimiz bütün gün uyumuyor. Biz evdeyiz, hareket ediyoruz. Ne kaçırdım diye peşimizden geliyor. Ya da sürekli bir yemek istiyor. Bir açlık hastalığı var bence bunda. 3 kere ameliyat da oldu.
Mahallemizde inşaat var.
İnsanlar eski evleri alıyorlar. Sonra onları yeniliyorlar. Yani yıkıp yenisini yapıyorlar. Mesela şu yeni, farkındaysanız elektrik kablosu yok. Yeni yapılan evlerin diyorlar burada elektrik pit. Yerin altına yaptırıyorlar. Yani bu aslında çok güzel. Hem böyle çevre kirliliği olmuyor. Mesela şu eski evlerin hep şöyle kabloları var. Elektrik kabloları evlere gidiyor. Fakat yenilerde yok. Böyle işte eskilerde gördüğünüz gibi. Haydi Remzi, haydi. Tabii hepsi yenilenince de böyle direklerin olması gerek kalmayacak. Bunlar yok olacak. Tabii ki yüksek tır diyelim geçiyor. Bunlara takılabiliyor. Yani yüksek araçlar. Çok geçmiyor ama yani olduğu yerler belki günün birinde geçmek zorunda kalabilir. Yani böyle daha tertemiz, kopması, direğin düşmesi, böyle şeyler olmuyor tabii yerin altında olduğunda. Evet, bunlar eski evler. Şu şirkette buraya ev yapıyor. Temelini attılar. Temeli şöyle. Tahminim kalanını yılbaşından sonra yapacaklar. Aralık ayının sonuna doğru Noel, Christmas olduğu için çoğu iş yerleri tatile çıkıyor. Böyle 3-4 hafta tatil yapıyorlar. Ondan sonra Ocak ayının ortasında işe dönüyorlar. Sonra bizim sene başlıyor. Okullarda zaten Şubat'ın başında başlıyor. Burada tam tersi. Biz şu an Aralık, Ocak, Şubat'ta yazız. Tabii siz Türkiye'de kış oluyor. Melbourne'un havası bir gün, iki gün sıcak, <laughs> 10 gün soğuk. Böyle bir yaşantı Melbourne'da. Biz Remzi ile yürümeye devam edelim. Bakın size şunu göstereyim. Burada belediyenin yerinde, pardon şöyle. Hepsinde böyle numara var. Ve bunu zaman zaman görevliler geliyorlar, bakıyorlar. İşte ağacın kırpılması gerekiyor mu? Ağaç ne durumda? Canlı mı, yaşıyor mu? Bazı yerleri ölüyor mu? Kesilmesi gereken dalları falan var mı diye böyle işaretlemişler. Ben sattığımız evde dikkat etmiştim. Bir gün birisi böyle gelmiş ağacın başında kağıt kalem bir şeyler yazıyor. Gittim yanına, ben çünkü çok meraklı olduğum için dedim ki hayırdır, ne oldu, ağaçta bir sorun mu var? Aa yok yok, işte biz böyle geliyoruz, bakıyoruz ağacın durumuna, sonra rapor veriyoruz belediyeye diye. Böyle bir şey de var. Şuraları belediyeye ait, yani ev sahiplerinin değil şu kısımlar. Ve buralarda böyle ağaçlar var. Ağaçların hepsinde bakalım şunda da var mı numara? Evet var. Bakın tam şurada. Şöyle böyle. Hepsinde vardır yani, tek tek gösterebilirim. Bakalım bunda da var mı? Nerede? Bunda var mı? Bu küçük bir ağaca benziyor. Bakalım nerede? Ah, bunda yok. Görünürde yok.
Kriter nedir bilmiyorum. Belli bir yaşta mı olması lazım orasını bilemiyorum. Ben buradaki marangozla görüştüm. Geldi baktı. Dedim ki benim evimi düzeltebilir misin? İşte ne kadar tutar. Geldi ölçtü biçti. Şimdi onun yaptığını göstereyim. Hi Nick. Gördüğünüz gibi orada da inşaat oluyor. İşte beton döküldü. Marangoz da tahtaları çakıyor. Burada iç kısımda tuğla kullanılmıyor veya beton. Hadi gel annem. Come. Good boy. <laughs> Sahile indik. Tabii ben Remzi'yi bugün ıslatmak istemiyordum ama videoyu çekileceğimiz için maalesef ıslandı. Leave it. Hava bugün fena değil. Su çok güzel. Remzi de girdi göbüşüne kadar. İnşallah akşama kadar kurur. Yapma. Şimdi sahilimizi çekeyim size. Çok güzel bir yerde oturuyoruz. Yaz da geliyor tabii. Yavaş yavaş insanlar denize gelmeye başlıyor. Bugün tabii günlerden çarşamba. Hala bazı okullar tatilde. İnsanlar da tabii iş günü. O yüzden sahilde fazla insan yok ama yine de birkaç kişi görüyorum. Ailecenek gelenler var birkaç kişi. Gençler var, okulu biten gençler. Şöyle bir manzarayı göstereyim. Şöyle suyumuz. Çok böyle turkuaz rengi. Şöyle çevremiz. Evet, bu kadar. Tabii yazın çok sıcak günlerde burası dolup taşıyor. Belki bir şey fark etmişsinizdir. Ettiniz mi bilmiyorum. Ne yok? Böyle bizim sahillerimizde oteldi, işte pansiyondu, böyle şeyler yok. Sahilimiz ücretli değil. Herkese, halka açık, boydan boya. Kimse parayla sahili satın almamış. Yani belediye gidip hiçbir yer kapatılma falan değil. Herkes istediği gibi geliyor, piknik yapıyor, yüzüyor. Hepsi bedava yani, böyle olması gerekiyor. Allah'ın denizi, Allah'ın sahili. Bunu kim para verip kapatabilir? Yolun öteki tarafında evler var. Herkes arsasını evine almış, oturuyor. Arabalara park yeri var. Tabii sıcak günlerde buraları dolup taşıyor. Arabayı park edecek yer bulamıyorsunuz bazen. Çok çok sıcak günlerde yazın. Ama yani böyle isteyen geliyor, sahili kullanabiliyor. Böyle herkes şemsiyesini getiriyor. Deniz sandalyesini getiriyor. Bütün gün kalanlar var. Piknik yapanlar var.
Oturma yerleri var. Piknik yapmak istiyorsan veya piknik battaniyeni getirebilirsin. Sandalyeni getirebilirsin. Yani kişiye kalmış bir şey. Şöyle bunlar da belediye tarafından yapılan masalar. Şöyle boş bulursanız kapabiliyorsunuz. Remzi su içecek mi anne? Hadi böyle çeşmeler var. Köpeğini yürütenlere böyle köpeği susayanlar suyunu içtirebiliyor. Çeşmemiz var. Bu çeşme biraz akıyor, böyle damlıyor. Ben de sinir oluyorum, yazık oluyor suya diye ama neyse ki altında kap var. Böyle doluyor. Gelen geçen köpek de su içiyor. Böyle evler var. Sahilde işte yolun öteki tarafında. Gördüğünüz gibi hiçbir otel yok. Evlerini kiraya verenler var. Özel, Airbnb, işte Booking.com böyle sitelerde var. Mesela şurada şu ev, şuradaki ev, şu üçüncü yani gri olan, balkonu camlı olan kahverenginin yanındaki şu. O kiralık Airbnb evi. Bence Melbourne'un en güzel denizi burası Safety Beach. Diğer bence en güzel yeri de Dromana, daha aşağıda. Yüzmek için ideal. Daha aşağıları böyle çok sıvan. Oraları küçük çocukları olan insanlar için iyi. Böyle yürüme alanı var. Belediyemiz bizim fazla çalışmıyor. Kızıyoruz belediyemize. Herkes kızıyor. Elinden gelen bu kadar. Ağacın şurasını biraz kesmişler. Herhalde dalları sarkıyordu yola. Biraz bir şeyler yapıyorlar gibi görünüyorlar ama tabii ki bizlerin standartına uyamıyorlar. Burası da halka açık olan tuvalet. Yani bedava. Zaten Avustralya'da biz tuvaleti kullanırken para ödemiyoruz. Gayet de temiz. Şimdi içini göstermeyeyim ama biz Avrupa'ya gitmeden önce tabii ki hep Türkiye'ye geliyorduk aileleri görelim diye. Tuvalete gideceğiz. Para. Dedim bu ne ya para. <laughs> Hatta 90'lı yıllarda, 2000'li yıllarda böyle tabii iki çeşit ödeme vardı. Artık tek olmuş. <laughs> Söylemeyeceğim bunun ne olduğunu. Biliyorsunuzdur. Böyle çok tuhafımıza gitmişti. Dedim bu ne ya, tuvalete gitmek için para mı ödenir? Tuhafımıza geldi. Çünkü biz böyle şeylere burada alışık değiliz. Bu sene mi fark ettik? Daha önce de Avrupa'ya gittik ama hiç dışarıda böyle tuvalete gitmemiz gerekmedi. Dışarıda da olduğumuz zaman restorana diyelim girdik. Orasını kullandığımız için dışarıda böyle pek bir kullanmadık. Fakat bu sefer gittiğimizde orada fark ettik. Dedim bu ne ya? Aa, Avrupa'da da mı paralı tuvaletler? Ben bir tek Türkiye'de sanıyordum. Öğrendim ki bu Türkiye'ye has olan bir şey değil mi? Türkiye ve Avrupa'da standart. Tabii Orta Doğu ülkelerine gitmediğim için bilmiyorum orada da Paralı mı? Tabii ki bence paralıdır. Ama Avustralya'da bedava. Şimdi bu gördüğünüz rampada şurası. Burada havalar sıcak olduğu zaman veya hava uygun olduğu zaman teknesi olan buradan arabasıyla teknesini suya veriyor. Arabasını iki kısma park edilen yere park ediyor ve burayı kullanıyorlar. Bugün tekne bir tane görüyorum ama sıcak günlerde bayağı bir çok. Mesela jet skisi olanlar buradan indiriyorlar. Burası indirme ve yeniden arabana bağlama yeri. İskelemiz burada. Küçük ve şirin bir iskelemiz. Hadi gidelim iskeleye bir yürüyüş yapalım. Buradan herhalde bugün yüzmeye gelmişler. Suyumuz çok güzel bugün. Muhteşem. Tertemiz. Turkuaz. Bakın tertemiz. Tertemiz. Karşıdan da gemiler geliyor. Yük gemileri. <laughs> Şuradan tabii ister atlayın. Buradan tekneye de binebilirsiniz. Yani suya indirdikten sonra yolcuları da buradan alınabiliyor. Şöyle şuradan bu muhteşem görüntüye bakar mısınız? Ne kadar güzel. Evet. Şöyle bir iskelemiz var. Biz Gold Coast'a gidip gelene kadar burayı yenilemişler. Burada ben hatta hatırlamıyorum ne vardı. Eski püskü bir tuvaletler vardı herhalde. Fakat çok güzel yapmışlar. Şimdi onu göstereyim. Sonra karşıya geçip kahve alacağız. Buradan köpekler, üstten de sahipleri su içebiliyor. Şuraya basıyorsunuz. Şöyle. Oradan sular da şuradan aşağı gidiyor. Ne kadar iyi bir sistem kurmuşlar. Yani su hiçbir zaman harcanmıyor. Tabii orada su yoksa üstteki çeşmeyi açabiliyorsunuz. Şöyle kabinler yapmışlar. Aa, öteki tarafta bir şey var. Onu da göstereyim ben size. Remzi susamış. Susadın mı annem? Aferin benim oğluma be. Aferin. Hadi gel. Kabinlerimiz. Bak bu çalışmıyor. Bozulmuş herhalde. 5 numarada bozulmuş. Burası değişme odaları. Yani üstünü başını değiştirme yeri. Karşı şurada işte duş yeri var. Karşıda da tuvaletler. Birisi bozulmuş. Herhalde hafta sonu çok sıcaktı. Ondan bir şeyler oldu. Ya kilidi bozuldu. Şimdi buraya Avustralya'ya özgün, yani ben bunları daha başka hiçbir yerde görmedim. Belki vardır. Varsa siz söyleyin. Yani gördüyseniz. Şöyle kabinler var. Bak bunlar satılıyor. Bunlar böyle boydan boya. Daha aşağıda da var. Burada var. Sonra daha aşağılarda var. Bunlar sahibinden satılık. Bazıları olduğu yere ve suya ne kadar yakın, hangi bölgede Elektriği var mı yok mu ona göre fiyatı da değişebiliyor ama o kadar çok pahalı ki yani 200-300 bin dolar tanesi ve bunda yaşayamıyorsun. Bunda sadece işte deniz malzemelerini içeriye koyuyorsun. Denize geldiğin zaman böyle işte oturup buradaki sefayı sürüyorsun. Ne oluyor? Sana özel bir yer olmuş oluyor. Ama bunlarda bildiğim kadarıyla bunlarda elektrik yok. Ve ateş pahası yani <laughs> bunları ben almam diyorum. Kim alıyor? Ben şok yani, inanamıyorum. Bunlar da böyle kabinler. Bakın böyle de işte özel bir merdiveni var. Şuradan iniyorsun. Sahildesin. Böyle şöyle işte herkesin bir iniş yeri var. Ha, onun yokmuş. Onun merdiveni yok. İşte buradan belki iniyor. Ama böyle bir yer. Şöyle. Enteresan. Ve gördüğünüz gibi hiçbir görevli yok. Burada giriyorsun, çıkıyorsun. Yok yani. Parayla değil, bedava. Böyle güzel bir yapmışlar buraya. Giriyorsun, yıkanıyorsun. Bununla ayaklarını oraya silebiliyorsun, oturabiliyorsun, değişebiliyorsun. Ondan sonra şurayı da gösterelim, ondan sonra gidelim. Şurada bu da o kabinlerin arka kapıları. Buradan giriyorsun, kilitli. Bu tuşlu bir şey yapmış. Bu daha bir sağlam bir kilitli bir şey yapmış. Şöyle tabii gördüğünüz gibi bugün kimse burada oynamıyor. Basit bir çocuk parkı yapmışlar. Biz şurasını çok seviyoruz. Burası üstü kapalı bir gazebo diyoruz biz buna eşimle. Burada partiler yapmışlığımız var bizim. İşte doğum günleri. Christmas günü mesela aileyle burada buluştuğumuz, masa örtüsünü örtüp herkes yemekler getirdiği, herkes bir tas yemek veya iki tas getirip burada ailecenek piknik yaptıklarımız var. Bu da böyle bir gazlı barbekü. Bunları temizliyorlar. Yani şu an temizlenmiş. Belediye gelip temizliyor. Bedava. Şuradan tuşlara basıyorsun. Eskiden paraylaydı sanki, öyle hatırlıyorum. Böyle bir 20 sent falan atıyordun. Belli bir süre veriyordu ama artık bedava. Şuraya basıyorsunuz. 20 dakika sonra kendiliğinden sönüyor. Yeşil ışık bekliyorsun. 6 saniye tutuyorsun. Herhalde buna basıyorsun. 6 saniye tutuyorsun. Yeşil olunca demek ki çalışmaya başlıyor. Sonra kendiliğinden 20 dakika sonra sönüyor. Tabii sen bunu tekrarlıyorsun. Burada barbekü yapılıyor. Gazlı. Sonra işte istiyorsan sen diyelim ben şimdi geldim yapacağım. Üstü biraz tozlu ve kirli. Sabunlu suyla yıkayabiliyorsun. İşte çeşmeler var. Su alıp yıkayabilirsin yanında getirmediysen. Böyle bir barbekü yeri. Çok popüler oluyor burası yazın. Sabahtan <laughs> erkenden, sabah erkenden gelip kapanlar oluyor yani. Ve manzaramız da budur. Oturalım mı Remzi? Sıcakladık mı annem? Şu da manzaramız. İşte çocuklar girip yüzebiliyor.
Büyükler de girip yüzebiliyor tabii. Ha, bir tane tekne çıktı. Böyle güzel bir pozisyon. Çok değerli bir pozisyon. Yani kapıyorlar diyorum ama bedava, para vermen gerekmiyor. Sadece en kurnaz kim çıkarsa gelip alıyor. Bir aile veya iki aile. Yani ailenin sayısına göre kapabiliyorsun. Belediye işçisi gelmiş temizlemeye. Şimdi de kahvemizi bekliyoruz. Bakın. Bakalım aloe veramız full kesilip bitmiş midir işimiz gittiğimizde, yoksa adam hala uğraşıyor mu? Ben diyorum ki bitirdi gitti. Bizim adam yeni gidiyor. Vallahi yeni gidiyor. Ana! Evet. Evet, bitmiş olacak biz gidene kadar. Ama bayağı bir sürdü yani. Saat 8.30'da geldi. Şu an saat belki 1.30. 6 saat. Belki de bize 200 dolar dediği için de pişman da olmuş olabilir. Bilmiyorum evdeki durumlar nedir. <laughs> Yani bence pişman oldu. Beklemediği kadar uzun sürdü. Neyse, hakkını helal etsin. Ben onun istediği parayı verdim. Biletleri de verdim. Hiçbir pazarlık yapmadım. Yani yapacak bir şey yok. Bana 200 dolar dedi. Ben de kabul ettim. Eve gidelim bakalım işimiz nasıl olmuş. Güzel bitirmiş mi, temizlemiş mi? Remzi'yi saldım. De, bak eve geldik. Koş baba orada. Koş. Koş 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 koş. Koş. Koş babaya. Koş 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 koş. Oh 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 oh. Evet, temizlenmiş. Geliyorum. Ne olmuş bu böyle ya?
Araba nasıl zor?
Yapma ya. Giderken gördüm ben şimdi.
Araba nasıl zor yürüdü.
Yapma.
Şeyler ye.
Vay.
Şimdi şeyini alması lazım.
Acıktı bizimki. Koydun mu içeriye yemeği?
Yok, koymadım.
Ver, getir onu. Oo. Daha fazla alamadı ha. Zamanında 30 sene önce buraya aloe vera dikmiş o zamanki sahibi. Niye acaba? Saat 2 olmuş. <laughs> Biz bayağı bir yürümüşük. Murat bizi merak etmiş. Hatta aramaya geliyormuş. Şimdi bugünümüz bitti. Yine görüşmek üzere.